Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ama bundan önce abone olup like atar mısınız? Klik, klik, klik. Videoya başladık. Mico çok güçlü bir karakterdir arkadaşlar. Ee, en sevdiğim karakterlerden biri. Oyun bedava verdiği için daha iyi. Bir de şu şey de çok değişik. Arkadaşlar. Lütfen benim shortslarımı beğenip ve bazıları gibi yorum atın. Lütfen. Bizde iki tane Mico var. Sizde sıfır tane. Allah kaç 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 kaç. Bir adamı isabet ettirememişim. Ben kaçar. Sen ilgilen onunla. Ben ilgilenmeyeceğim. Ben ilgilenmeyeceğim. Bana ne? Canım istemiyor. Ya. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynuyoruz. Yanımda Bo var. Ee, arkadaşlar bayağı uzun sürede bir hep short çekmeye çalışıyorum. Zaten sadece hafta sonu telefona bakabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden de videolarımı çek uzun uzun çekmeye çalışıyorum hafta sonları. Zamanımı çoğunu video yapmaya harcıyorum arkadaşlar. Lütfen o videolarımı izleyin benim için. Öldük ya. Saldır bu, saldır. Ya saldırma, saldırma. Daha yine arkadaş saldır. Oh. Uf. Hiç ölmedi. Saldır, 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 saldır. Ya bu abicim ya. Mico'nun canı az çıktı. Galiba bugün hep e, Mico ile oynayacağım. Bu yüzden hazır olun. on dakikalık video sizi bekliyor. on dakikadan da oldu. Şimdi bugün de önceki videolarım gibi şöyle üç video olacak belki. Arkadaşlar sonraki videolarımda bana yorumlara hangi video hangi, nasıl bir video atabilirsiniz. Ben o videoyu yaparım sizin için. İnşallah bu videonun çok görüntüleme olur arkadaşlar. Bu da bu arada yüz abone olmak istiyorum. Lütfen yüz abone yapın beni.
Saldır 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 ya da saldırmasaydım mıydım? Galiba saldırmasaydım. Sür iki üç dört. Sür iki üç dört. Sür iki üç dört. Sür iki üç dört. Sür üç dört. Uh. Geldim. Geldim abiciğim. Süleyman atlayışı. Ya da su atlayışı. Su. <coughs> Bu arada Messi mi Ronaldo mu? Bence Messi. Arkadaşlar şimdi Roblox'a geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, sizinle şimdi Free U G C Deadfield Simulator'ı oynayacağız. İnşallah güzel bir oyundur. Hayatımda hiç oynamadım. İş. Şimdi galiba değişik bir oyun. Güç oyunu gibi bir şey çünkü sonda güç işareti var. Durururu. üç saat bekleyeceğiz durur. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sonunda oyuna girdik. Oyuna tam ne yapıyoruz bilmiyorum. Galiba bu işleri alabilir, almaya çalışacağız. Acaba nasıl alacağız? Bu geceleri almaya çalışacağız arkadaşlar. O nasıl alacağımızı bile bilmiyorum ama. O easy dediğine bakın on bin diyor. Hard dediğine bin diyor. Bence bu tersten şey. Biraz kasalım. Sana yendim. Beginner. Big big big. Önümde. Adamı hızlıca yeniyorum abi. O kadar yavaş ki. Güç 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 güç. Bas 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 bas. <coughs> Ne diyor? on beş kişi yani. Şimdi bir yok giymeyeceğim. Tabii ki de ne giyeceğim? Aha. Bas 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 bas. Şimdi pet nerede alacağız? Şuradan alıyoruz galiba arkadaşlar. Param yetmiyor. Gift alacağım. Almamışım. Şunu alayım var oğlum.
Arkadaşlar ben şimdi biraz biriktirip geliyorum. Arkadaşlar hala kasmaya çalışıyorum. Çark çevirelim bari, şansımız vardır belki. Ya Resulallah. Ah spin ya. Paralı mıymış? Ben de bir spin istiyorum ya. Hocam yalan atmayın be. Bas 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 bas. Bas. Süper basış. Güç çalışma şey yok burada. Daha da güçlüyüm. Şuradan başka bir şey seçeyim. Şunu yetiyor, onu yetiyor. Şunu aldım. dört kilo kaldı. Bas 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 bas. dokuz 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 basıyorum. Ya konuşmayı unuttum. Bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bu inadına geliyor değil mi? Hmm. O epik geldi, epik geldi. Oldu, şans var. İnşallah sıfır birlik mi gelir. Oha, legendary geldi arkadaşlar. Ne kadar da şanslıyım. Mythical gelsin tam oluyor. Ha, Common gelmemişti. Son bir de Mythical gelsin. Ya. Bu neyse. Uf, son üç tane. Üç tane daha döndürebiliyorum. Basit gelme. Basit gelme ha. İstemiyor seni. Allah'ım gelme diyor mu geliyor be. Gelmeyeceğine söz ver. Oh gelmedi.
Şöyle gidelim o zaman. Şu, şu çok güçlü, onu Oha! Dünya en güçlü adamı gösteriyor. Bir de Allah be, Steve nerede? Gel lan. Bura bura bura. Oyun kasıyor arkadaşlar. Steve'in altı yok. Steve altın çıkarmış arkadaşlar. Delirmiş. Yes. Ne oldu Steve'cik? Şimdi çark çevirebilir. Unutmuşum, çark çevrilmiyor. E ben şeye kaç tane kalmış? Ha. İki mi yemişim gibi bu. Ha, Steve yenmedim mi? Oyun akılsız. yedi bin beş yüz yapacağım da. Ya yapacağım ya. Ben siz biraz. Arkadaşlar şimdi yedi bin beş yüzlük şey aldık. <clears throat> Az sonra bu adamla yarışacağız. Sonra da bununla. Sonra da Bacon nasıl bu kadar güçlü? Az bir yüzüne bakayım. Normal Bacon yüzü. Niye? Aa, seni de yeneceğiz. Şurada ne varmış orada? Bir şey yok. Neyse. Huh. Kendim yoruldum be. Sağ sağ sağ. on iki bin olmak üzereyiz arkadaşlar. Bas. Arkadaşlar basıyorum basıyorum. Yeneceğim seni. Sonra da videoyu bitireceğim. Hard.
Devam. Seni yeneceğim. Ah, sen kimin beşisin? Neyse on iki bin altı yüz olursam yenebilir miyim? Hayır, tabii ki de on üç bin yapacağım. on üç bin de geçip on dört bin yapacağım. Hmm. Şimdi on beş bin önce onunla yarışacağım. Oyunu bak yaptı. Bas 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 bas. Oyunu baklattı. Oyun bak aldı. Ya nasıl indim? Neyse görüşürüz arkadaşlar. Oyun zaten bozuldu. Bay bay.